Eskişehir Ticaret Odası olarak azimle, kararlılıkla şehrimiz ve üyelerimiz için çalışıyor, Eskişehir'in geleceğini kurguluyoruz. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, şehrimizdeki tüccar ve sanayicilerle bir araya geldi. Babacan, ETO, ESO ve ETB'nin düzenlediği iftar yemeğinde Eskişehir protokolü ve iş dünyasıyla birlikte ekonomiyi değerlendirdi.
Eskişehir'in ihracatı bu dönemde 6 katına çıkmış. Dış ticaret hacmi 5,5 katına çıkmış. Türkiye'nin tek uçak motor fabrikası burada. Dizel lokomotif motor üreten tek fabrikası burada. Ve bunun yanında özel sektörümüzün gerçekten dünyaca tanınan çok büyük kapasitelere sahip gururumuz olan tesisleri yine burada Eskişehir'de. Bugün Eskişehir'den çıkıp da dünya markası olan, bugün ya da Eskişehir'de üretilip bir dünya markası olarak satılan artık ürünlerimiz var. Ben şimdi tek tek saymayayım buradan ama şu masanın etrafında bile var öyle sanayicilerimiz. İşte biz bununla gurur duyuyoruz. Ve
Eskişehir ekonomisini Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde başarıyla temsil etmeye devam ediyoruz. ETO Başkanı Metin Güler, Meclis Başkanı İskender Bayar ve beraberindeki heyetle birlikte Ankara'da TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'yla bir araya geldi. Toplantıda ETO'nun hayata geçireceği fuar alanı, kongre merkezi, hizmet binası yapı kompleksiyle Ticaret ve Sanayi Müzesi hakkında istişarede bulunuldu. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla TOBB Birlik Merkezi'nde gerçekleştirilen 7. Ticaret ve Sanayi Şurası'nda ETO Başkanı Metin Güler ve beraberindeki heyet de yer aldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin İç Anadolu Bölgesi Oda ve Borsa Başkanlarının katıldığı toplantıda Eskişehir Ticaret Odası da yerini aldı. Başkan Metin Güler ve odamızın TOBB Ticaret Odaları Konsey üyeleri, Ticaret Odaları Konseyi toplantısında hem şehir bazında hem de ülkemiz ölçeğinde ekonomiyi değerlendirdi. Şehrimiz için büyük önem taşıyan fuar alanı, kongre merkezi ve hizmet binasını içeren yapı kompleksi için temaslarımız tüm hızıyla sürüyor.
Odamız heyeti, fuar alanı ve hizmet binası için Afyon Ticaret ve Sanayi Odası'yla Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nda incelemelerde bulundu. Eskişehir için bir araya geliyor, tüm tarafları bir araya getiriyoruz. Eskisehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, Seyit Gazi, Alpu, Sarıcakaya ve İnönü Belediye Başkanlarıyla bir araya geldiği toplantıda ilçelerimizin ekonomilerinin bugününü ve yarınını mercek altına aldı. ETO, Eskişehir'deki sanayi sitelerini bir araya getirdi. Torna, oto sanayici, tamirci, galeri, sanayi sitesi ve kooperatif başkanlarının katıldığı toplantıda sorunların takip ve çözümü için ortak komisyon oluşturulması ve işbirliğiyle hareket edilmesine karar verildi.
Bunu yaparken de yine söylüyorum, yani bireysel olarak kendi kooperatifini öne çıkartmak için çalışmak değil. Eskişehir bölgenin sorunlarını dile getirecek sistem çalışmamız lazım ve değerlendirmemiz lazım. Her kooperatif yani kendi göre sorunu ama genel sorunlardan başlamamız gerekir ki çözüme kavuşsun bu işlerde. Bireysel etmekle alakalı uğraşalım ama genel itibariyle Eskişehir'in geleceğini planlıyorsak da burada daha farklı bakmamız lazım olaylara. Benim önerim şu, 4 kişilik 5 kişilik.
Teksan sanayi sitesinde meydana gelen patlama sonrasında Başkan Yardımcısı Halil İbrahim Ara üyelerimizin yanında oldu. Kurum ve kuruluşların temsilcileriyle, şehrimizin markalarıyla sürekli ve etkin bir biçimde buluşuyor, şehrimiz için fikir üretiyoruz. Girişimciliğe büyük önem veriyor, gelişmesi için her anlamda destek veriyoruz. Uygulamalı girişimcilik eğitimlerine katılacak olan yeni adaylar mülakatla belirlendi. İş fikri uygulanabilir olan adaylar eğitimlerini başarıyla bitirmeleri halinde 30 bin lira hibe ve 70 bin sıfır faizli krediyle kendi işini kurma imkanına kavuşacak. Ağustos ayında da ulusal ve yerel basın kuruluşlarında ilgiyle takip edildik.
Emin adımlarla Eskişehir'in ticaret ve sanayinin geleceğini tasarlıyoruz. Üyelerimizle birlikte şehrimizin ve ülkemizin geleceğinde pay sahibi oluyoruz. Dünden bugüne, yarından geleceğe. Eskisehir Ticaret Odası.